Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosuna hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft, yeni bir gün demek. Evet, yeni bir ahır yaptım size. Ahır tanıtımı göstereceğim bugün. Ahırım nasıl olmuş? Öncelikle ahırım çok güzel olmuş. Kesinlikle bok gibi ahırım. Katılıyorum size, diyorsunuz şu anda bok gibi ahır nasıl bir ahır bu? Yani ahırı nasıl çizeyim falan diyorsun. Tövbe tövbe yarabbim. Çok kötü bir ahır oldu biliyorum. Bakın burada da. Oha! Kendimi hapsettim lan. Yuh. Mantıksız. Bir kere mantıksız abi. Bu ne? Aha. Ah, ah. Ne haber? Ne haber? Lan oğlum bir kere de orman ağacı var be. Senin gibi kazıkçı ben görmedim ya. Ben ne yapayım? Ben ne şey arıyorsam artık. Gel ya. Gidelim eve, eve gidelim. Arkadaşlar evet, eve giriyoruz. Evet, klasik. Bir tane tohum var. Bir tane. Bir tane de herkes var değil. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir gün gel bakayım. Tavuk tavuk tavuk. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak. Ekmek yiyecek. Biz Müslümanız. Ekmek bizi güçlendirir. Oh, güçleniyorum. Güçleniyorum. Güçlenme. Aa, bakın bir güçleneceğim. Göreceksiniz. Ölüm, ölüm. Bak buradan girersen güzel olur. Girmezsen kötü olur. Rıza kal içeride. Bunlar mal. Anlamıyorlar. Za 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 za. Gel bakayım, gel bakayım. Tavuk, tavuk, tavuk. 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 Tavuk, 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 tavuk. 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 Buradayım bak bak. Tavuk, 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 tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Evet, bir tane çıkarttım. Hadi gel bakayım, gidiyoruz. Gidiyoruz. Çabuk. Tavuk. Tavuk. Tavuk, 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 tavuk.
Hmm, vurmayacağım lan. Evet. İlk şeyimizi tamamladık. Şimdi biraz ikinciyi tamamlayacağız. İnekler. Aynen, yanlış duymadınız. İnekler. İnekler, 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 yavru inek. Beleşten iki tane hayvan oldu. Bir dakika, neredesiniz inekler? Sen al, sen al. Sen al. Çiftleşin. Evet. İn şunu. Gelin gidiyor. İnek ordusu. İneklere bak be. Ne yaptınız siz ya? Hangi... Bir dakika. Tavuklar. Ya bunlar buraya girmiş. Ben de diyorum ya. Gelin bakayım. Nerede o inekler? Büyük inekler nerede? Nerede büyük inekler? Lan siz nasıl kalıyorsunuz geride ya? Gelin ya. Sen de gel ya. Nasıl kalmayı beceriyorsunuz abi siz geride? Manyak mısınız ya? Aman ya bak ne yapıyor ya? Ayarsız ya. Vallahi ayarsız ya. Gir bakayım içeri. Gir bakayım içeri. Tamam ya. Ben sabah yapabilir miyim? Çok korkuyorum şimdi ne olacağını bilmiyorum. Gündüz yaptım ben bunu. Buraya gündüz yaptım. Ben de tohum yok mu ya? Tohum lazım bana. Bu, bu manyaklarla uğraşamayacağım ya. Bununla uğraşamayacağım ya. Bu, vurma oğlum, öleceksin zaten ya. Ne vuruyorsun daha ya? Tamam. Vurmayacağım. Evet. E, evin dışındaki tavuk beyleri. Sen öl bakayım. Gel bakayım.
Evet, gelin bakayım evin tavuk sakinleri. Çiftliğimizin veda iftarları. Siz burada kalın. Evet, sen git bakayım. Gelin bakayım inekler. İnek yükleri gelin bakayım buraya. Gelin evet inekler gelin buraya. İnekler. İnekler buraya. İnekler. İnek. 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 İneklerden biri nerede lan? Tamam, sizin yeriniz bura. Büyük çete. Siz siyah tavuklar. İnek. Tamam. Attım bir tane. Nerede lan? Yuhuu! Tavuk güzelliği. Çıkamazsın Niyaz. Gel bakayım tavuk gel gel tavuk gel tavuk tavuk tavuk. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk severiz. Tavukları severiz. Tavuk seviyoruz. Tavukları çok seviyoruz. Gelin bakayım o yüzden hepiniz gelin tavuklar. Sen buradan gel manyak. Nereden geliyorsun? Tavuk gel. Tavukların kralı geliyor. Tavuk Abuzittin. Tavuk kralı Abuzittin kılabacak. Evet şimdi koyunlar ormanı. Koyun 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 koyun. Gelin bana koyun. Koyun bir tane iki tane. Evet koyunlar burada koyunlar. Bir tane koyun. Kaç tane koyun var burada? Koyunlar koyunlar. Koyun görmüştüm ama. Sırası mı şimdi? Sırası mı şimdi depolamanın zamanı mı? Zamanı mı? Gelin buraya. Gelin buraya. Koyunlar gelin bana. Bana gelin. Kralınıza gelin. Gel. Gelin lan. Gelin lan. Koş. Koyun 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 gelin bana koyun. Koyun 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 gelin bana koyun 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 gelin bana koyun. Envanteri açtım. Koyunlar. Evet geçtiniz. Evlilik mi? Evliliğe hazır mısınız? Evet Abuzittinler. Abuzittinlerin çocuğu Hasan geliyor. Abuzittin'in oğlu Hasan'ın çocuğu Mahmut geliyor. Ben seni besleyeceğim. Gel seni besleyeceğim. Gel. Gel gel gel.